E, merhaba, size bugün İş Bankası Kültür Yayınları'nın bu Minik Parmaklar Çiziyor, Minik Parmaklar Sayıları Yazıyor ve Minik Parmaklar Dikkat Alıştırmaları kitaplarını tanıtacağım. E, bu kitaplarla neyi sağlıyorsunuz? Bu bir etkinlik kitabı. El göz, el göz koordinasyonu, ince motor becerilerinin gelişimi, kalem tutma becerisi gibi e, yetenekleri sağlamış oluyorsunuz. E, üç dört yaştır. Daha erken başlamak ya da tam zamanda başlamak tamamen sizin tercihiniz. Fiyatları da gayet uygun. Şöyle göstereyim, on lira. Şimdi bakalım nasıllar. Burada gördüğünüz gibi zaten çizgi alıştırmaları, yani noktaları birleştirme ve düz çizgi çizme. Biraz daha kalem tutma becerisini gösterecek bir kitap. Ve burada tabii ki hani çocuğa soru sorarak ve çocuktan soruların cevabını alarak da birlikte etkinlik, yani birlikte etkileşimle yapabileceğiniz bir kitap bu. Ee, şöyle birkaç sayfasını göstereyim. Her seferinde farklı bir alanını. Şöyle gördüğünüz gibi bu çizgi alıştırmalarıydı. Ee, sayıları yazıyor. Burada da sayıları öğrenebileceği bir kitap. Ee, şöyle hepsinden hem sayıları öğrenecek hem de yazmayı, şeklini ya da sayıları kullanmayı öğrenecek. Sayı korkusunu yenmiş olacak böylelikle. Ee, gayet güzel. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle, bu da dikkat alıştırmaları. Şimdi bu biraz daha diğerlerinden bir sonraki kitap. Daha ileri seviye kitap. Burada yani örüntü, aslında biraz kodlama da var tabii ki. Örüntüye e, ne diyor mesela? Örüntüyü inceler misiniz? Örneğin üçüncü sıradaki armut, elma ve çilek var. Boş kutucuklara ne gelmesi gerekiyor? E, dört altı dört altı, hani buraya dört geleceğini kendisinin söylemesi ve yazması gerekiyor. Bu biraz daha bir üst seviyesi. Şöyle. Soru cevap, yani çocuğunuzla birlikte soru ve cevap şeklinde etkileşimli bir şekilde etkinlik yapabileceğiniz çok güzel kitaplar. Bunları İş Kültür'ün sitesinden alabilirsiniz. Farklı yayın evlerinin sitesinden alabilirsiniz. Mağazalardan alabilirsiniz. Kitap evlerinden alabilirsiniz. İkinci el satılan yerlerde bile olabilir. on lira dediğim gibi, şöyle göstereyim. üç seri.